İstanbul'u kana bulamaya hazırlanan P K K'lı terörist cumartesi günü kıskıvrak yakalanmıştı. Teröristin Yunanistan'ın Kandili olarak bilinen Lavrion terör kampında eğitim gördüğü, talimatla terör saldırısını gerçekleştirmek için İstanbul'a geldiği ortaya çıktı. Teröristin İstanbul'daki trafiğini de adım adım Özlem Aktay takip etti ve A T V Haber'e özel detaylarla haberleştirdi. İşte Kandil'den Yunanistan'a, oradan İstanbul'a uzanan terör trafiği.
Adı Hüsamettin Tanrıkulu, kod adı Delil. P K K terör örgütünün talimatıyla İstanbul'a bombalı eylem saldırısı yapmak için geldi. Ancak tecrübeli terör ve istihbarat polisi o saldırgana göz açtırmadı, kıskıvrak yakaladı. Teröristin Yunanistan'da terör kampında eğitim aldığı da ortaya çıktı. İşte burası Yunanistan'daki terör kampı Lavrion, bir diğer ifadeyle Yunanistan'ın kandili. Öyle ki başta P K K olmak üzere birçok terör örgütü üyeleri bu kampta bombalı eylem için eğitim aldı. İşte İstanbul'u kana bulamaya hazırlanan o saldırgan da yaklaşık üç dört ay boyunca Yunanistan'daki bu kamptaydı. Eğitimlerini tamamladıktan sonra Türkiye'ye giriş yaptı. Mart ayında Diyarbakır'da annesi polise gidip o terörist için kayıp başvurusu yaptı. Oysa oğlu Yunanistan'daki Lavrion terör kampında sabotaj ve bombalı saldırı eğitim alıyordu. P K K paçavralarıyla donatılmış Türkiye'den kaçan teröristlerin gittiği kampta her örgüt için ayrı bölümler ayrılmıştı. İşte o terörist eğitimini bitirir bitirmez örgütün talimatıyla İstanbul'a geldi. İstanbul'u kana bulamaya hazırlanan o saldırgan Haziran ayında Yunanistan'dan Türkiye'ye kaçak yollarla giriş yaptı. Türkiye'ye adımını atar atmaz sonrasında hem İstanbul Terör Şube hem de İstihbarat Şube'nin radarına girdi. Sonrasında yaklaşık üç ay boyunca her adımı takip edildi. P K K'lı terörist önce keşif yaptı. Sonra da örgütten talimat gelene kadar beklemeye başladı. Şüphe çekmemek için İstanbul Esenyurt'ta yakınlarına ait bir evde kaldı. Polisin operasyonuyla cumartesi günü kıskıvrak yakalandı. Teröristin emniyette susma hakkını kullandığı öğrenildi.